Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün barış çiçeği ile ilgili bir video hazırlamak istedim. Öncelikle barış çiçeğinizin bol bol açmasını istiyorsanız bakın pıtır pıtır her bir yerinden e, yine açmaya başladı. Açıyor, sonradan kuruyor sevgili arkadaşlar. Bu her çiçekte olduğu gibi barış çiçeği de aynı bu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi e, yeni, şöyle göstereyim. Yeni e, tomurcuklardan patlamış, e, açmaya çalışan çiçeği görüyorsunuz. Aynı şekilde şöyle diplerde bakın, şurada da şu gösterdiğim de patlayacak yakında. Şöyle tomurcuk verip açacak inşallah. Bu da yeni açtı. Şimdi barış çiçeğim benim yaz kış açıyor sevgili arkadaşlar. Bununla ilgili birçok videom var. Sizler de görüyorsunuz, biliyorsunuz. Ee, ben barış çiçeğime neler yapıyorum? Onun açması için, daha sağlıklı olması için, e, özellikle sizlerden gelen yorumlardan bir tanesi uçları kararıyor diye. Bunların düzelmesi için sizlere birkaç tavsiyem olacak nacizane. Ee, benim barış çiçeğim öncelikle böyle gördüğünüz gibi masamın üzerinde, evin içinde duruyor. Yaz kış. Ee, yerini değişmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Yerini değiştiğimiz zaman çiçekler bizlere küsebiliyor. Şöyle penceremin önünde gün ışığı almasını sağlıyorum. Sadece bu. Ee, ayda iki kez balkonuma çıkarıyorum. Sabahtan akşama kadar e, ayda iki kez güneş almasını ya da yağmur yağıyorsa yağmurun e, yağmur suyu almasını sağlıyorum. Bunu sadece ayda iki kez yapıyorum. Onun dışında çiçeğim hep evin içerisinde durur. Ev ortamını seven bir çiçek. Suyu sever. Susuz kaldığı zaman uçlarında kurumalar oluşur. Susuz kaldığı zaman solar, çiçek açmaz. Mutlaka suyunu veriyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, en az haftada üç kere dört kere su vermemiz gerekiyor. Normal çiçek sulaması yapar gibi. Ee, onun dışında çiçeğinizi budayın. Şöyle geniş alayım. Çiçeğinizi budadığınız zaman çiçeğiniz sizlere yeni yeni filizler, yeni yeni yavrular veriyor sevgili arkadaşlar. Hemen de büyüyor zaten budandığı yerden. Gördüğünüz gibi e, birçok saksıya barış çiçeği çoğalttım. Hepsi bu barış çiçeğimden yavru olarak diğer saksılara da çoğalttım sevgili arkadaşlar. Bu da onlardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi e, bayağı bir gelişti. İnşallah yakında bu da açacak. Bu barış çiçeğim gibi kocaman olacak. Suyunu veriyoruz. Evin içerisinde tutuyoruz. Ee, ev ortamını severler. Onun dışında uçlarındaki kararmalara yapacağımız iki tane vitamin var arkadaşlar. Bu iki vitaminin ikisini aynı anda vermiyoruz. Ee, şimdi biri aspirinli su.
Yine bir arkadaşım sormuş, abla aspirinli su ne demek, nasıl oluyor? Şimdi aspirin biliyorsunuz bir ağrı kesici, büyük aspirin. Bu büyük aspirinden bir tane çıkartıp iki litre suyun içerisine koyuyoruz sevgili arkadaşlar. İyice karıştırıyoruz. Zaten hemen çözülüyor. Sonrasında ayda bir kez geliyoruz çiçeğimizin toprağın dibine bu şekilde döküyoruz. Bunu ayda bir kez tekrarlarsanız çiçeğiniz gayet güzel gelişir. Uçlarındaki kararmalar, sararmalar gider arkadaşlar. Bakın benimkiler daha yoğundu. Artık uçlarında minicik minicik kaldı. Bazılarının o da hepsinde yok. Bunu yaparsanız çiçeğiniz dediğim gibi çok güzel gelişir. Ayrıca e, diğer bir tarifim ise bunu üç ayda bir yapmanız gerekiyor. Bunu her ay yaparsanız çiçeği kurutursunuz. Dikkatli olun bu konuda. Kuru mayadır. Kuru mayayı ben tüm çiçeklerime veriyorum biliyorsunuz. Bu kuru mayayı da yine bir yemek kaşığı dolusu kuru mayayı bir kova içerisinde yine iki iki buçuk litre kadar suyun içerisinde çözdürüyorum, eritiyorum. Sonrasında üç ayda bir yine aynı şekilde geliyorum toprağımın, saksının içerisindeki toprağa, e, saksım büyükse bir çay bardağı, saksım küçük ise yarım çay bardağı olarak veriyorum. Bu iki vitamin barış çiçeği için birebir. Denemenizi tavsiye ederim. Çiçeğinizin açmasını, coşmasını, uçlarındaki kararmaların gitmesini istiyorsanız sevgili arkadaşlarım.